Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Ama bugünkü videoda abi bana şöyle biraz para girebilir arkadaşlar. Şu paraları görüyorsunuz mu? Vallahi biraz ufaktan görüyorsunuz gibi. Bugün gençler çok değişik bir şey yapacağız abi. Dünyanın en pro oyuncuları, en manyak, en çılgın, en efsane oyuncularını izleyeceğiz. Video sonuna kadar ben ne kadar oha dersem abi kenarı şöyle yüz lira, yüz lira, yüz on lira, yüz on lira koyacağım. Ve arkadaşlar bu benim cezam olacak. Yani abi kısaca işte ne kadar videoda oha dersem o kadar Brawl Pass parasını alıp kenara koyacağım. Bununla da sizlere arkadaşlar yeni karakter Lola'yı almanız için yeni Brawl Pass'i alacağım lan. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın abi. Videoda kaç defa oha dediğimi bilenlere dediğim gibi direkt Brawl Pass'i yapıştıracağım. Onlar da Lola geldiği zaman direkt hızlı bir şekilde alacak. Paracıklar burada hocam. Neyse laf fazla uzatmadan direkt videoya geçelim. Bu arada Lola'yı isteyenler videoyu beğensin gençler. Yani videoyu beğenmek de şart, haberiniz olsun. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde giriyoruz gençler. Bakalım bugünkü videoda kaç defa oha diyeceğiz ve kaç defa para koyacağız kenara merak ediyorum. Hocam vallahi güzel bir şeyle başladık. Yalnız oğlum büyüklü bu ne güzel aldı lan adamı. <laughs> Allah da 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 bir bombacı mülayim. Oy. Yalnız sağlam bomba gönderdi ha. O sen nereye uçuyor lan? Oğlum arkadaş oldular bak bak ortaklaşa. <laughs> Ananı satayım hepsi tane yedi lan ortada. Vallahi mükemmeldi. Evet dokuz yüklü Shelly teyze var. Shelly teyzeyi alacak bir şey. Oğlum alamaz bence Stu bak. La vursana Shelly şuna. <laughs> Oğlum tek attı lan, vallahi tek attı, efsane. Lan öldürme adamı. Oy bayağı iyi zıpladı lan. Acı acı Allah belanı vermesin lan. Yemin ediyorum gençler Dynamike efsane bir şekilde kaçtı bak oradan. Abi sekiz yüklü Frank var. Bence sekiz yüklü Frank içinizden geçer. Oğlum oha lan. Abi Mortis ne yaptı öyle? Ananı satayım oha. Aga alır mısın onu? Zınk zınk. Lan kayboldu. <laughs> Gitti Jesse ışınlandı, gaza girdi ya. Manyak lan bu Jesse. Hocam hocam ne yapıyorsun? Zıplatıyorsun adamı ya. Oğlum biraz vursana lan şuna. Abi ama Gale'de mallık var. Oğlum o kadar zıpladı adam. Vuraydın lan bir tane. dokuz yüklü Shelly'yi gaza attı. Evet hocam. Ben de atarım oğlum. Ne var yani? Almış aksesuar atıyor. Onu ben de yaparım oğlum. Onda bir şey yok gençler ya. Ama oğlum Shelly mal mı? Niye ateş etmedi lan hiç? <laughs> Adam geldiği gibi öldü ya.
For real?
Aha bak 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 bak. Oğlum görmüyor. Bak yemin ederim Allah belan versin gençler. Ben bunu var ya çok iyi yapıyorum ya. Leon böyle görünmez oluyor ya. Yayına gelenler biliyor bu arada. Bu arada arkadaşlar her gün saat altıda Nonolive'de canlı yayındayız. Gelmeyi unutmayın. Evet hocam bak bak bak. Pompake. Pompake hocam. Hocam buna da bir pompake. Lan alırsın.
Me, Mario.
Abi nasıl gol attılar lan onlar? Bedavadan attı ha, yemin ediyorum.
Aha Bibi teyze zıplama. <laughs> Bibi teyze uçan Z. Ananı satayım. üç yüz I Q gördünüz mü gençler? Ama bir dakika, intikam almaya gelecek ki o. <laughs> Dayına bak ne kadar güzel oynadı lan. Oy, on üç yüklü şeyin içinden geçti. Arkadaşlar bu arada videoda oy dediklerim sayılmıyor ha. Oha dediklerim sayılıyor. Aha vallahi gol attı lan.
That's pretty good.
Abi bak burada şey tek başına kalmış oğlum, saldırın şuna. Lan saldırın sana. Abi mal mısınız ya? Oğlum herkesin içinden geçti lan. Bak bak beleşçiye bak. <laughs> Bedavadan kazandı.
Be free!
Bir yedi yüküm var kanka, al bir zahmet al oğlum, onu ben de alırım. Ya oğlum onu ben de alırım, onda ne var ya? Allah Allah. Oha. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Abi oha, adam var ya, iki takımı birden aldı lan tek başına. Altı yüklü buluştu. Edgar kafasına atlar mı? La Edgar nereye atlıyor ya? <laughs> Oğlum Edgar güzel atlamadı ki. La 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 kardeşi geldi Edgar'ın. Oğlum testere Necmi lan bu. Yemin ediyorum testere Necmi Colette. Bak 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 Mortis'e bak. Lan Mortis alırsın şunları hadi. Helal olsun, onu da al. Onunu satayım lan. Yemin ederim gençler hayvan gibi aldı bak, yemin ediyorum size var ya. Burada ne oldu lan? Oğlum bir şey oldu ama anlamadım lan. <laughs> Alırsın, yedi yüküm var baba. Baba girme dibine ya. Oğlum girme, alırsın lan. Onunu satayım aldı.
Okay.
Ama var ya kalmayı da çıldırdı, ondan sonra aldı. Bunlar ne yapıyor lan? Oğlum ne yapıyorsunuz? <laughs> Abi, abi efsane trollü bak. Gale var ya o kadar güzel troll attı ki. Rico kaç Rico. Kafa geliyor abi, kafa. Oğlum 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 Koko oraya atlama, oraya atlama. Lan. Evet nane yedi abi. Kafanın üstüne gitti attı lan. Manyak, yemin ediyorum manyak ya. Lan Edgar geldi arkanda, vur vur vur. Oha oğlum bu nasıl aldı lan hepsini? Şöyle bir anda sakızı da gönderdi, diğer adamı da aldı ha, helal.
I have crippling depression.
Bak bak tike bak, gülücük, hemen gülücük emoji atıyor. <laughs> Oğlum dur, alamazsın. Yok abi oradan kurtul. Kurtulamaz. Oha yemin ediyorum oha ya. Lan bu kadar mı iyi tik oynanır abi? Onu satayım gençler, adama bakın ya. Oğlum vallahi bunlar oynuyor ya.
Evet, bedavadan geldi adam. <laughs> Beleşten ölensin ya, yemin ediyorum. yedi yüküm var, yedi yüküm var. Baba ya yedi yüküm varken ölme bir zahmet. Allah cezanı vermesin ya. Ulan beleşçicesi. <laughs> Adam bir mermiyle iki kill aldı lan.
Hurt me in my hole. You can't hurt me in my hole.
dört yüz sekiz canım var. Oğlum orası vurdu ya. Lan duvarın arkasından galiba aksesuarla alakalı ya da yıldız gücüyle. Onu tam anlamadım gençler. Tamam, bunu ben de yapardım oğlum. Bunu yapmakta ne var hocam? Ama gitti öldü sonunda. <laughs> Nane yiyenzi yapıştıran oldu kardeşim. Oğlum Surge mal mısın? Nereye ışınlanıyorsun ya? Işınlandığın yere direkt gitti adam attı şeyi. Aha. Aha geliyor Mortingen. Mo Oğlum Mortingen dedim. Lan ne yapıyorsun sen? Colt nasıl ölmedin, gazdan çıktın? Onları satayım. Oha. <laughs> Oy. Gençler Colt çok iyi oynadı diye, diyenler videoyu beğensin. Bak konuşamadım. Videoyu beğenin abi. Gerçekten efsane oynadı orada. Minyonlar geliyor lan. Minyonlar ölmezsin ha. Kurtuldu. Oğlum ne yaptı lan Colt az önce? Bak benim aklım hala orada. <laughs> İçinden geçiyor. Harbi ya. Bombeci mülayimden bir bombe. Aha yanına geldi. Oy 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 baga bak. Oyna. Oyna hocam, dans ediyor Z. Oo dans. Dans edense, dans edense. Oğlum baga soktular lan robotu. Psikopatlar yemin ediyor. Lan Bibi sen ne yapıyorsun? Oğlum yüz seksen can. Ananı satayım. Ölmese güzel diyecektim de gençler. Ö öldü abi. Ölmese mükemmeldi. Ama son anda öldü. Gene güzel oynadı. Abi kafası da yollasana lan. <laughs> Gel orada here. Vur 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 vur. Bir daha vur. Bir daha vur. İyi vur. Sağlam vur. Adamsın lan. Baba bedavadan gole bak şimdi. Gole bak. Bak. Oğlum nasıl atam? Ananı satayım, ben üzüldüm. Ben üzüldüm. Orada bro verse goldü o çünkü. Ne yapıyor lan bu on iki yüklü tik? Tik Edgar seni alır. Lan! <laughs> Arkadaşı geldi. Arkadaşı geldi. Ne yapacaksın şimdi? Oğlum bir de bunu alması yok mu lan? Kafa yolla. Helal, yemin ediyorum helal. Tik orada ölmedi ya.
Are you freaking kidding me?
üç yüz seksen canlı Dayna. Dayna'yı alır oğlum. Onda ne var? Onu ben de alırım aga. Onu ben de...
Oh my god.
Güzel kaçtı. Kanka bir de onu alırsam var ya, yemin ediyorum efsane olur bak. Bak kaçmayı bıraktım, onu alırsan, onu alırsan işte bu ya. Gerçek oyunculuk bu lan. Gerçek. Mortingen alamazsın. Üçünü hayatta alama. Hayatta alamazsın. Öyle bir şey yapma sakın. Tamam oğlum, üçünü alamadı sonuçta. Aha geliyor kafa geliyor. <laughs> Lan son bir saniye. Helal lan. Vallahi helal. Kafadan kaçtı. Oy, Penny sen ne yaptın öyle ya? Adamlar oyundan soğudu oğlum. Oyunu sildi şu anda lan. Aha bu da aradan beleşten gol attı gene.
Ulti golü mü? Oha oğlum, Mortis nasıl tuttu lan onu? Abi yemin ediyorum manyak ya. Dayana şunun kafaya bir bombe. Helal ki lan, yemin ediyorum aldı. Aa onu da aldı. Ha, Edgar, Edgar. Edgar şunun içinden bir geç la.
Leave me alone.
Oğlum onu da aldı Dynamike. Oğlum oha, yeter yeter. Kimleri aldın? Herkes aldın lan. Yemin ediyorum herkes aldı adam. <laughs> yüz seksen canlı ölecek mi? Ölmedi la.
Oh, come on, man.
Sir sekiz canım var kanka. sekiz yüküm. Ya oğlum biraz canın da olsun. Acele etme. Niye acele ediyorsun Allah aşkına ya? Yemin ediyorum manyak gibi oynuyorlar gençler. Rrrre rrre. Gene rrre şarkısı geldi. <laughs> Burada var ya herkes birbirinden içinden geçen geçeni yemin ediyorum. Oğlum nereye vurdun lan sen öyle ultiyi? Aha geldi Edgar, Edgar geldi. Yanlış yer. Yanlış yer ışınlandı, geri ışınlandı. Abi geri ışınlandı. Max üç yüz I Q. Onunu satayım. Shelly'nin oraya ulti atacağını tahmin etti bak. Oradan kaçtı, sonra pompake yaptı. Oy, tam rahatlama challenge yemin ediyorum var ya. Bütün yüklerin içinden geçtiler. Aha Leon get the fuck oldu. Get the fuck up. <laughs> Biu biu biu.
You're the last one. Complete the mission.
Lan sağlam vur sağlam. Abi vur şuna, geliyor geliyor bak geliyor. Helal aldı, yeminle aldı helal. Ama alamasaydı var ya, çok fena söverdim gençler. Çünkü orada adam o kadar oynadı, alamasaydı gerçekten ayıp olurdu. Da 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 da. <laughs> Lan oğlum Double Mortis, siz niye geliyorsunuz aşağı? Sizin ne işiniz var oğlum orada? Aha vallahi herkes aldı, yemin ediyorum aldı. Oğlum olan Leon oldu lan. <laughs> Abi Piper'ın mermisiyle Spike'ın mermisine denk geldi bak. Oy Rico Rico Rico. Oha oğlum sen ne yaptın la? Abi çok iyi oynadı yemin ediyorum bak. Bu da güzel bir şekilde kaçtı kar. Karlı sevdim aga. <laughs> Oğlum bir oraya kaçıyor bir oraya kaçıyor. Sinir oldu. Edgar kudurdu yemin ediyorum, çıldırdı lan. Aha Primo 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 vur golü. Atla abi oraya atla. Aha vallahi atladı bak. Tahmin ettiğim şey oldu. <laughs> Beleşçi golleri de ben böyle seviyorum gençler ya. Ne güzel böyle bedavadan gol atıyor ya. Efsane oluyor lan. Oğlum gülme gülme. İki yüklü şey Dynamike. Tamam kendini hapsettin. Şimdi ne olacak? <laughs> Ananı satayım. Ananı satayım. <laughs> Oğlum çok iyiydi. Dynamike girdiği gibi Bo'nun boyunlarına pompa oldu lan. <laughs> Geçmiş olsun Surge. Hadi geçmiş olsun.